Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon şarjı çabuk bitiyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Oppo telefonda otomatik parlaklık telefonunuzun daha fazla pil tüketmesine sebep olabilir. Bu ayar tamamen manuel ve sizin yönetiminizle alakalı olmalı. E, şarjı çabuk bitiyorsa bir kere parlaklığı en düşük seviyeye getirmeniz gerekiyor. Parlaklığı en düşük seviyeye getirdikten sonra Oppo telefonunuzda şarjı en fazla harcayan uygulamaları bulmanız gerekiyor ya da herhangi bir şey e, burada işte program olabilir. Hangisi şarjı çabuk bitiriyorsa ona göre buradan fazla e, değişiklikleri yapabilirsiniz. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra Oppo telefon şarjı çabuk bitiyor sorunu çözüme ulaşmış olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.